Merhaba.
Ödüller de iyi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra ikin, bu ikinci video denemesi. Bugün evet e, brawlstars oynuyoruz yeniden. Evet, bu arada arkadaşımla oynayacağım.
Selam. Yanımda Musa var arkadaşlar.
Ya oğlum, ismimi kullanma. Zaten
Yanımda arkadaşım var. Ben Eren.
ya neyse oğlum.
Kanalım ismini açıklamaya koyacakmış. Herkese selam.
<laughs> Yani neyse, evet.
Çok gülüyor bu da ya.
Açtım, Ender çıktı, al işte. Hızlı haklama hesap. Ne? Şuradan alalım bu arada, gördüğünüz gibi. Dördüm. Dört mü ne ya?
Dörtmüş arkadaşlar.
Ya şunu okuyamıyorum. Roman yazar.
Kayıt seviyesi işte oğlum o dört.
Hayır oğlum. Evet tamam.
Dört mü? Evet dört.
Evet.
Roman rakamı bilmiyor musun sen?
Ya neyse oğlum.
Arkadaşım bilmiyor. <laughs> Ben bir milyonu biliyorum aga.
Ya. Ya oğlum zaten. Zaten iki adımı da öğrendiler ki oğlum. Bir sen Musa dedin. Şu isim de Melih yazıyor. Soyad kalsın.
Soyadı. <laughs>
<laughs> Evet.
Önceki kayıtta hatalar yaptık. Bu sefer inşallah daha iyi düzgün yapacağız.
Küfür etti.
<laughs> Küfür ettim yanlışlıkla.
<laughs>
Sonra üstüne bir tane daha ettim. Bu sefer imanlı davranacağım. Zaten imanlıyım. Elhamdülillah. Bu arada bu kur...
Yedim. Yedim. Kanki Max'e dikkat et.
Aa, bu kilo al. Kanki Max. Ben Max'im abi. Musa'nın so...
Oğlum <laughs> yanımdasın. Yanımdasın, dokunamıyorum.
Birader. Max'i aldım ben.
Çok saçma.
Alamadım ya. Öyle.
Kendisine Colt, Colt şey diyor. Colt ustası.
Evet.
V S yapacak varsa kulübe gelebilir.
Kulübümüzün adı çok saçma.
Ya bu maçtan sonra gösteririm işte.
Kulübün reklamını niye yapıyorsun?
Ya oğlum gelsinler şimdi.
He gelirler. Tamam gelsinler. Ben Colt ustasıyım bu arada.
Oğlum sen
Ee, yirmi otuz iki binlik adamı aldım. V S'de ağlasın. Yorumlarda ağlayabilir.
yedim birisini. Aa, Yunanistanlıyı yenmiş.
Artı artısı yok o kadar.
Ya neyse oğlum.
Clean'i de yerim. Şaka şaka. Clean'i seviyoruz. Clean yorum yaparsa severim. Clean'i sen biliyor musun?
Oğlum bilmiyorum da.
yirmi bin aboneli birisi.
Ya tamam. Ben de otuz üç aboneli birisiyim.
Bunu da yüz abone yaparsanız iyidir.
Ya oğlum abone ol falan demiyorum ben normalde. Çok az videomda diyorum. Kanki de aldım.
Kayıt kaç dakika oldu?
Hata yaptım. iki dakika oldu.
Aferin. Ember'e darılır mı?
iki dakika oldu.
Oha.
Oha mı? Oğlum çok hızlıyız.
Bu arada biz bir kere Bombiş denedik. Bombiş değişik çıktı. Ee, arkadaşım sildi.
Sildik.
Brawl Stars yüklenmiyordu. Sonra gitti yükledi. Harbi yüklendi. Sonra Brawl Stars'a başladı. Ama geri başladı. Baba Piro gibi oynuyor şu anda. Edgar'ıyla. Edgar'ı da ustası galiba.
Edgar main.
Main'miş.
Aha.
Tabi Edgar Sami. Edgar sil.
Kanki görünmez oldu kanka.
Ben, o görünmez olamıyor ki.
Oluyor öyle.
Yok, hazır olmuyordu.
Ha.
Ali oluyordu.
Yandık yandık.
Öldük. Oğlum dört takım nasıl kalıyor hala? üç takım.
Neyse üçüncü olduk, iyi.
Sıfır. Ben iki kupa kazandım. Ben Colt ustasıyım, V S atalım.
Ben sıfır kupa. Sıfır kupa. Evet. Şimdi.
V S mi atalım?
Hayır.
Kulübün reklamını yapacak.
Kulübü kulübü.
Bak videoya da selam söylüyor. Bak hayırlı videolar diyor.
Evet.
Benim sayemde.
Evet.
Bak Brawler Kerem başkandır, kraldır. Arkadaşım. Sınıf arkadaşım.
Oğlum dur.
Sıra arkadaş.
Tamamdır. <laughs> Evet. Şerifler Sokağı. İşte kulüp.
Yok ya.
<laughs> Dur. Brawl Pass. Ben bu arada yetiştiremem bu Brawl Pass'i ya. Gece gündüz oynarsam anca.
Yok oğlum iki gün kalmış. Gece gündüz oynasan da yetiştiremez.
Evet. Bu arada bugün inşallah on dokuz bin kupa olacağım.
Bu arada Brawl Stars'a Fortnite gibi şey kazanmalardan sonra dans ekleme gelecekmiş. Çok saçma bir güncelleme olabilir.
Nereden gördün lan?
Oğlum birisi görmüş atmış ama troll de olabilirmiş.
Neyse ya. Evet bu arada böyle.
Oo şu görevi yapsana bak.
Hangisi?
Dur bir ver sal.
Al.
Şurada bir tane bir kalmış bak. O, e, deriveler boş ver.
yüz maç kazan. Yaparım oğlum ben bunu.
Ama altı maç kalmış. O yüzden az dedim. Ama sen Edgar'a devam et. Edgar'ını bin yap.
Bekledim. Bak şu işte.
Yapmışsın zaten.
Şu bir kalmış.
O zaman onu yap. Daryl oyna.
Tamam kazanırız değil mi?
E, kaldı bir kazanacağız.
<laughs>
O kadar kötü mü oynuyoruz biz?
Doğru. Daha da beter oynuyoruz. <laughs>
Gülmeyi seviyor arkadaşımız. Lola ile oynayayım ben de. Lola da gizemliden çıktı bana.
Kanki ben şunu tamamlayacağım ya. Bu daha fazla kredi. Kredi diyorum. Şu kayıt.
O kaç veriyordu? yirmi mi?
Ha.
Ha, boş ver, Daryl ve Lavri'yi yap. O zaman ben de Colt ustası olduğum için Colt'umu alayım.
Evet.
Ama hiper şarjı yok Colt'un.
Aferin. Niye?
Bilmiyorum ki, param yok. Hepsini tike verdim ya.
Kanki baksana. Ben enayi gibi hepsini açtım.
O, oğlum sen harbi mi enayisin bu kadar?
Evet.
Altı tanesini niye aldın?
Ne bileyim oğlum, gerek oldu. <laughs> Oğlum eskiden Leyla Lawrie'nin Lawrie'nin geleceğini duyunca direkt çok güzel karakter falan dedim. Ondan aldım.
Okey. Ama güzeldi ilklerini.
Evet. Evet oğlum.
Evet oğlum.
Gel.
Heh, aldık kutuyu. Ya oğlum niye bırakıyorsun yükü?
Aldım ya.
Ok.
Ok. Okul. Okul.
Aga ben bugün Kur'an...
Ben Feng'i alıyorum aga. Hoo!
Oh. <coughs> Ben de seni...
Öldü.
<coughs>
Yavaş. <laughs>
Na... Nasıl? <laughs> Beklemiyordum. <laughs>
Ne oluyor?
Evet, Ender çıktı yine. Bin altın yanır. Harcadığımı geri aldım. Savaşçı öneriyorum orada görüyorum. <laughs>
Atacaktım da takımın başkanı değilim ya. Takımı o kurmuş.
Takımın takımın başkanı benim. Ben. Bu nasıl bu nasıl klima kumandası lan?
Lan klima klima. Havada değil mi?
Oğlum bizimki şöyle açılıyor. Bak böyle şöyle atıyorsun, şöyle şöyle.
Tamam.
Anladım. Bu telefonlar gibi.
Yok ya.
Neyse ben bugün bir tane anımı, anımı anlatacağım lan.
Bak anını anlat hadi.
Ee, bugün Kur'an kursuna gittim. Dedeme...
Meyve suyu verdiler mi?
Yok.
Tamam hadi anlat.
Ya. Sessiz ol. <laughs> Ee, işte gittim. Kesin dedim herkes gelir ilk günden Kur'an'ı öğrenirim diye. altı yedi kişi geldi. <laughs> Ya, ya tümü benden küçük. Sıkıntı orada işte.
Hoppa.
Benden küçükler vardı hep.
Ya takımı taşıyorum, biraz oynasana.
Oynuyor mu oğlum? Koltuğun canını azaltan kim?
Oo. Colt benim ya.
Ya oğlum sen değil, şu melek kolt.
Tamam tamam anlat sen anlanı.
Al işte. Bul.
Şanslı ya.
Kanki. Yanlış.
Ya korkma şunlardan. Korkusuzum ben bak.
Hadi git.
Hadi anlat.
Ee, işte <laughs> içinden küfür ediyor kesin. Ee, işte ben de git gittim, şey oldu. Ya oğlum. Ee, full benden küçükler olduğunu görünce bir şey oldum. altı yedi kişi gelmişti zaten. Hepsi küçük. Yani ne yapayım? Koşturdum.
Sen bir daha anı anlatma.
<laughs> Niye oğlum?
Anlamadım.
Ben ben de kendim. <laughs>
Aynen. Hadi başka anı anlat.
Şu ne lan? Şu ne? Şu ne?
O, o kupa bir şey işte. Hadi tekrar oynayalım. Anını devam et.
Bitti.
Başka anı anlat. Video yapıyorsun şu an. Bir şeyler anlat.
Biliyorum. Ya.
Buraya gelmeden önce bir Among Us oynamışım.
Lan.
Ka- katilleri bir bulmuşum. <laughs>
<laughs>
Beni zorbalamayı bırakacağım.
Tamam.
Ok.
Bıraktım bak.
Eyvallah. Oğlum benim ultim de olmuyor. Onu fark ettim. Oyun dondu. Neyse. Ben ortaya gideyim.
B B.
Yardım. Oha. Hayır. Hayır. Olamaz.
Yavaş lan.
Kanki sen kolt ustasısın. Al şu koltuğu.
Hayır, bana Edgar atlıyor.
Heh, yedim.
Oo, muzu yedi. Dur ben bunu alacağım bak.
Muaz muaz. Muazzam.
Uy, Colt ustası baba. Jesse'yi aldım ben.
Colt koltuğa karşı bir şey yapamadı ama. <laughs> Tamam.
Yo, alırdım. Bak bak bak.
Bak bak ben de dodge'luyorum Piper'ı.
Lan oğlum bir kere bile vuramadım şu Mortis'e.
Oğlum nasıl vuramadım? Ben bile Piper'a iki kez vurdum.
Uy, iki kere. Easy. Yavaş.
<laughs>
Streslenmeyin arkadaşlar, yaşlanırsınız.
Oğlum.
Ben genceciyim o yüzden. Ben on beş yaşındayım.
Aynen karşıma Aras Kargo. Benden küçüksün oğlum bir, bir yaş.
Ya söylemesene.
Ya oğlum benim de yaşımı bilmiyorlar.
Dur ben Piper'i alıyorum.
Tamam ben de Mortis.
Alamıyorum, o beni alıyor. Easy.
Öyle al.
Colt ustasılar babadır. Bak kaç kilim var. üç kilim var. Ben şuna like atayım.
Ben de geç.
Lan. Atmıyor bak oyun.
Neyse boşver.
Oyun buga girdi. yedi bin yirmi kupa oldum.
Aferin.
Sen?
doksan dokuz altı yüz doksan dokuza kaldı. Neyse evet. Süper Ender.
Super Ranger.
Süper.
Oo, bende arkadaşlar. Plus'ta Star hediyesi var.
Her şeyi aldık.
Açıyorum bak, size söyleyeceğim.
Aç aç. Ender çıktı.
Ender çık.
Göstersene Plus'ın şeylerini, Edgar kostümlerini.
yüz değil. He.
Oğlum bilsinler.
Arkadaşlar Baba Piro bunlar. Ağla <laughs> Musa.
<laughs> Oğlum ben Edgar main'iyim. Tamam. Tamam. Hazır ver. Hazır ver.
Musa için yapıyorum bunları arkadaşlar. Arkadaşım için yapıyorum. Çünkü size hava atmak için değil. Kıskansın diye.
Hazır ver.
Yoksa size atacağım bir hava yok. Teşekkür ederim.
Vardı. Sen kaç aboneydin lan?
yedi.
yedi. Ronaldo.
Tabii oğlum, benim doğum günüm yedi. Onun milattan önce yedide doğdum işte.
<laughs>
Yaşlanmışım ya.
Yaşlı.
Yaşlı de bana yaşlı.
Yaşlı oğlum bu.
Yani.
Arkadaşlar.
Ya ben bayağı büyüdüm yani arkadaşlar. altmış yaşında çıtırım.
Aynen karşıma Askargo. altmış yaşındaysan niye oynuyorsun?
<laughs> Doğru.
Oyunu silmeye gidiyor şimdi. <laughs> Onun yerine şu an bot oynuyor.
Ne oluyor dışarıda, şansımıza bak ya. Dışarıda birileri varil sürüyor.
Ses. Ses gelmiyordur inşallah.
Geliyordur geliyordur.
Gelmiyordur inşallah. Lan neyse boş ver oğlum.
Kutuya attı biri. Neyse boş ver dedin, ölüyorum şurada.
Öldürüyorum.
O beşlik olmuşuz lan biz.
Ne? Aa, ortadaki yüklerin hepsini çaldım ben. Sakın ölme.
Pardon.
Ha, herkesten çaldım. Senden bile. Aha kanki kanki öldürürüz kanka.
Tamam öldürdüm işte, kolt ustası olduğum için. Kolt ustasıyım.
Ok.
E.
<laughs> Tamam tamam tamam. Kulağım ağrıyor. Evet, eşek kadar görev tamamlandı.
otuz rütbe oldum.
Evet, yey bir şey. Ha? Bu ne lan?
Bu arada Musa'nın videosu.
yirmi bine gelirsem <laughs> ne yapıyor? Evet, yüz kredimizi aldık.
Bir dahaki videonun facecam yapar.
Yok oğlum, ben daha facecam açmam. Tak. Süper Ender oldum. Tık tık tık. Evet, on üç dakika olmuş maşallah. Son gelen, yeni gelen karakteri de tanıta, tanıtayım, öyle kapayım.
Ali.
Ağlıyor.
Ali Mu.
<laughs>
Muz Ali. <laughs>
Evet. Bu arada Ali, Ali ismi olan varsa özür özür dilerim.
Özür dilerim. <laughs> Aliler şu an ok diyor.
Okay. <laughs>
Ok.
Aa.
Aliler, Aliler. <laughs>
Ya oğlum. Özür dilerim de.
Özür dilerim arkadaş. Sanki çok kişi izliyor da biz Enes Batur'uz ya.
<laughs> Ya.
Enes Batur. <laughs>
Adı geçen kişi
Enes Batur bize <laughs> telif atacak değil mi?
aynen karşı.
<laughs> Görecek ya bizi.
Aynen oğlum.
Abone olmuştur belki.
Aynen karşıma Aras kanka.
O sırada yorumlarda şaka. Ya hadi seni mi izleyeyim bari? Bir kişi izliyor seni.
Yeah. Ne yapayım oğlum?
Çok.
Evet, bu karakter, bu karakter sürük olabiliyor arkadaşlar.
Hadi artık bitir. Tanıt.
Böyle görünmez olabiliyor.
Yo.
<laughs> Evet. <clears throat> Bu çok gülmeli bir video oldu.
Hadi bitir hadi. Yok ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bekle dur.
Allah'a emanet.
Dur oğlum, benim özel şeyim var. Kapatmak.
Ha, hadi kapat.
Unutturdum.
Ya.
<laughs> Evet. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Beni abone olun.
Bay bay.